inançla dolu olanlar arasında bile paylaşılan ve çoğu zaman isimlendirilmeyen bir deneyim olduğunu hissediyorum. İnce bir boşluk hissi. Bu açık bir inançsızlık ya da isyan değil, otomatikleşmiş bir uygulama rutini, dinlemeye vakit bulamayan bir zihin ve zaman zaman Tanrı'dan uzaklaştığını hisseden bir kalp. Bugün sizi bu duyguyu bir başarısızlık olarak değil, bir işaret olarak, yeniden bağlantı kurma çağrısı olarak görmeye davet ediyorum. Bu video boyunca felsefi bir bakış açısıyla ve dikkatli bir kalple sizinle birlikte yürümek istiyorum. İslam tasavvufçuluğunun, Sufizmin, bize ilahi olanla yakınlığı yeniden kurmak için sunduğu pratik yolları sunacağım. Bu dogma ile ilgili değil, dikkatle ilgili, varoluşu uyandıran, egoyu susturan ve manevi hayatı anlamla dolduran basit uygulamalar. Zikirden, Allah'ı bilinçli olarak hatırlamak, tefekkür halinde varoluştan, yok etmeyen ama özgürleştiren teslimiyetten ve gürültüyle gizlenmiş olanı duymamızı sağlayan içsel sessizlik uygulamalarından bahsediyorum. Aşağıdaki bölümlerde Sufi üstadlarından yansımalar, günlük yaşamdan örnekler ve rutininize uygulayabileceğiniz egzersizler paylaşacağım. Bilinçli nefes alma, gün boyunca serpiştirilmiş mikro hatırat ritüelleri, karşılaşmaya açılan kapılar görevi gören tefekkürlü okumalar. Önerim basit, sizi ruhsal sürtüşmeden Tanrı ile daha samimi, canlı ve huzurlu bir ilişkiye geçmenize yardımcı olacak bir harita sunmak. Bu boşluğu hissediyorsanız veya hisseden birini tanıyorsanız, bu video tam size göre. Varoluş ve anlam geliştirme fikri size hitap ediyorsa, küçük bir beğeni bırakın. Bu, derinlikli içerikler üretmeye devam etmeme yardımcı olur. Devam etmeden önce soruyorum, Tanrı'yı düşündüğünüzde hangi duyguyu hissediyorsunuz? Mesafe, rahatlık, şüphe, umut? Yorumlara yazın, dikkatlice okuyacağım. Bu seride benimle birlikte yolculuk etmek isterseniz, sonraki bölümleri almak için abone olun. Gelin, ilahi yakınlığı birlikte adım adım yeniden keşfedelim. Bence çoğumuz için inanç, bir tür gizli kurulukla birlikte var olmaya başladı. Otomatik pilotta söylenen dualar, kalbe dokunmayan hızlı okumalar ve dini uygulamaları yerine getirirken bile sürekli bir mesafe duygusu. Bu bizim suçumuz değil, bizi parçalayan modernliğin bir belirtisi. İş, aile, ekranlar, her şey dikkat gerektiriyor ve yavaş yavaş ilahi olanla karşılaşma olması gereken şey, yerine getirilmesi gereken bir göreve dönüşüyor. Bir sunucu ve bu sürtüşmeyi bizzat deneyimlemiş biri olarak, bu soruna felsefi bir sakinlikle yaklaşmak istiyorum. Maneviyat, aslında varoluştan bahsederken, bilgi ve performansa indirgenmiş olabilir. Sufizm tam olarak bu değişime işaret eder. Daha entelektüel bir inanca değil, kalbi bir araya getiren bir varoluş biçimine.
Merkezinde pratiklerin birikimi değil, Tanrı'yı hatırlama biçimimiz yer alır. Sufi öğretileri arasında şimdi vurgulamak istediğim üç unsur var. Birincisi, zikir, sürekli hatırlama, sadece kelimeleri tekrar etmek değil, kutsal olana dikkat çeken içsel bir ritim oluşturmaktır. İkincisi, tefekkür halinde varoluş. Zorunluluktan değil, bilinçli olarak durmayı öğrenmek ve sessizliğin gürültünün gizlediği şeyi ortaya çıkarmasına izin vermek. Üçüncüsü, egoyu teslim etmek. Bizi izole eden küçük dirençleri tanımak ve sürekli kontrol ihtiyacından vazgeçmek. Bu vektörler, basit ve modern uygulamalarda kendini gösterir. Şimdiki anı sabitleyen, bilinçli nefes alma, kahve içerken söylenen bir niyet cümlesi gibi, mikro ritüeller ve gün boyunca üzerinde düşünülen kısa pasajların tefekkürlü okumaları. Kaçışçılığı değil, pratik bir yeniden bağlantıyı öneriyorum. Sufi maneviyatı, Tanrı ile karşılaşmanın kalbin bir disiplini olduğunu ve yoğun rutinlerde bile erişilebilir olduğunu hatırlatır. Bu fikirler size de hitap ediyorsa, beğeni bırakın. Bu, bu tarz içerikleri daha fazla paylaşmama yardımcı olur. Şunu bilmek istiyorum. Tanrı'nın varlığını hissetmeye çalıştığınızda ne hissediyorsunuz? Aşağıya yorum yapın. Ve bu yolculuğa benimle devam etmek istiyorsanız, gelecekteki videolar için abone olun. Manevi boşluktan bahsettiğimizde sadece bir semptomu teşhis etmiyoruz, bir farkındalık niteliğine işaret ediyoruz. Sufizmde bu farkındalığın bir adı ve yöntemi vardır. Zikir, Allah'ı sürekli hatırlamak. Bu uzak bir jargon değil. Kalbi yeniden yönlendiren, tıpkı ışığın girebilmesi için bir odayı temizlemek gibi pratik bir disiplindir. Rumi ve Rabia el-Adaviyya gibi üstadlar, anlam arayışını entelektüel bir sorun olarak değil, varoluşun bir yarası olarak ele aldılar. Rumi bize, yolun bir yere yolculuktan ziyade, varlığımızın merkezine dönüş olduğunu hatırlatır. Gazali ise, ruhun otomatik uykusunu bozmak için basit egzersizler önerdi. Nefese dikkat etmek, kutsal bir ismi tekrarlamak ve dikkat dağıtıcı unsurlara karşı nazik bir neşter görevi gören yavaş okumalar. Bunu günlük hayata nasıl yansıtabiliriz? İşte üç pratik ipucu: nefes zikri. Nefes alırken gelen hayatı algılayın. Nefes verirken zihninizde ilahi bir isim veya kısa bir kelimeyi, örneğin Allah veya varlık, bir iki dakika boyunca tekrarlayın. Mükemmel olması gerekmez. Niyet zaten içsel manzarayı değiştirir.
Hatırlama amaçlı mikro ritüeller. Kahve içmeden önce, işe otururken veya arabayı çalıştırırken beş saniye durun ve dikkatinizi daha büyük olana yönlendirin. Bu duraklamalar bizi uzaklaştıran otomatik döngüyü kırar. Düşünsel sessizlik. Kısa bir manevi pasajı, bir ayeti, bir özdeyişi okuyun ve üç dakika boyunca analiz etmeden sadece alarak sessiz kalın. Sessizlik, okumayı bir varoluşa dönüştürür. Ayrıca egoyu teslim etme hareketi de vardır. Bu benim düşüncesi ortaya çıktığında onu geçici bir bulut gibi gözlemleyin ve teslim edin. Bu, yok olmakla ilgili değil, yeniden konumlandırmayla ilgilidir. Ego artık her şeyin ölçüsü olmaktan çıkar. Eğer merak ediyorsanız, bugün bu uygulamalardan birini seçmeyi deneyin. Bu alıntı size hitap ettiyse, küçük bir beğeni bırakın. Sizce hangi küçük uygulamaya şimdi başlayabilirsiniz? Bu yolculuğa benimle devam etmek istiyorsanız, abone olun. Her bölümde uygulamalar ve düşünceler paylaşacağız. Şimdi, teoriyi pratiğe dökelim. Canlı bir varlığa açılan küçük kapılara. Sufizm her zaman son derece pratik olmuştur. Rumi, İbn Arabi ve Gazali sadece ilahi olanla birleşme hakkında yazmakla kalmadılar. Herkesin yoğun bir rutinin ortasında bile uygulamaya başlayabileceği adımlar öğrettiler. Zikirle başlayın, karmaşık olmasına gerek yok. Size hitap eden bir kelime veya kısa bir ifade seçin, bu ilahi bir isim, varoluş gibi bir niyet olabilir ve bunu yavaşça ve ritmik bir şekilde, alçak sesle veya içten içe tekrarlayın. Bunu sabahları veya bir mola sırasında üç ila beş dakika boyunca yapın. Amaç tekrarları saymak değil, kalbi akla getirmektir. Daha yapılandırılmış bir şey tercih ederseniz, dört derin nefes alın, iki saniye tutun ve altı saniye nefes verin, her döngüde kelimeyi telaffuz edin. Düşünceli varoluş, mikro duraklamalar yoluyla uygulanır. Süpermarkete yürürken, bulaşık yıkarken, yirmi ila otuz saniye durun ve dikkatinizi göğsünüzün merkezine yönlendirin. Nefesinizi hissedin, duyuları fark edin ve zihninizde bu anıyı tekrarlayın. Bu mikro ritüeller, otomatik rutini kırar ve dikkati esas olana yeniden yapılandırır. Ego üzerinde çalışmak içsel sessizlikle başlar. Her gün sessiz bir yerde on dakika ayırın. Cep telefonunuzu kapatın, omurganız dik olacak şekilde oturun ve düşüncelerin peşinden koşmadan geçip gitmesine izin verin. Zihniniz dağıldığında yavaşça nefesinize veya seçtiğiniz formüle geri dönün. Günlük süreklilik, uzun ve aralıklı seanslardan daha dönüştürücüdür. Son olarak, tefekkür odaklı okumalara yönelin. Bir sufi üstadından veya kutsal bir metinden kısa bir pasaj seçin.
Bunu üç kez yavaşça okuyun ve her okumanın duygularınızın farklı katmanlarına nüfuz etmesine izin verin. Defterinize bir satır yazın. Metnin uyandırdığı bir imge, bir duygu, bir eylem. Bu uygulamaları bir hafta boyunca deneyin ve gözlemleyin. Kendinizi en açık hissettiğiniz yer neresi? Faydalı bulursanız, gelecekteki videolar için rehberli bir uygulama planı sunabilirim. Bu içerik size hitap ettiyse, gizli bir beğeni bırakın ve yorumlarda bana söyleyin. Bu uygulamalardan hangisini bugün deneyeceksiniz? Bu yolculuğa benimle devam etmek için abone olun. Sufizmin vizyonunu ve ilkelerini, zikir, anda kalma, egonun teslimiyeti, sessizlik gördüğümüze göre, bunu günlük hayatınıza, rutininize uyacak ve içsel alan yaratacak basit adımlarla taşımak istiyorum. Önerdiğim şey, daha fazla çalışma değil, dikkati yeniden yönlendirmek, kalbi yeniden şekillendiren küçük tekrarlar. İlk egzersiz, bilinçli nefes alma plus hatırlama. Ayakta veya oturarak sadece üç derin nefes alın. Nefes alırken vücudunuza odaklanın. Nefes verirken zihninizde Tanrı'nın bir ismini veya varoluşun bir kelimesini söyleyin. Bu, varoluş, barış veya repertuarınızdan kısa bir ifade olabilir. Bunu üç kez tekrarlayın. Bunlar, tekrarlandığında gün içinde dayanak noktaları oluşturan on saniyelik mikro ritüellerdir. İkincisi, hareket halindeyken zikir. Arabaya yürürken, bulaşık yıkarken veya asansörü beklerken, nefesinizle birlikte kısa bir kelimeyi dikkatlice tekrarlayın. Duyguyu zorlamaya gerek yok. Bu uygulamanın amacı, zihni otomatik pilot modundan çıkarıp kalbe yaklaştırmaktır. Günde bin kere eve dönmek gibi. Üçüncüsü, tefekkürlü okuma. Kısa bir pasaj seçin, bir ayet, bir sufi şiiri, bir mezmur ve beş dakika boyunca sessizce okuyun. Cümlenin zihninizde yankılanmasına izin verin, sanki tadına bakıyormuş gibi tekrarlayın. Ardından sizi etkileyen bir kelimeyi ve metnin ortaya çıkardığı bir soruyu yazın. Bir şeyleri yazmak, deneyimi bir yola dönüştürür. Dördüncüsü, içsel sessizlik. İstediğiniz zaman iki dakikanızı ayırarak düşünceler arasındaki sessizliği dinleyin. Egodan gelen yargıları veya kendini onaylamaları fark ettiğinizde, onları bulutlar olarak gözlemleyin. Onlarla savaşmayın. Teslimiyet, benliğin merkeziyetinden nazikçe uzaklaşmaktır. Bu uygulamalar, dikkati yeniden şekillendirmek ve ilahi olanla yakınlık kurmak için araçlardır.
Hızlı mucizeler vaat etmiyorum, ancak varoluş biçiminizde yavaş ve istikrarlı bir değişim vaat ediyorum. Bu egzersizlerden birini bugün deneyin. Faydalı bulduysanız gizli bir beğeni bırakın ve yorumlarda bana söyleyin. Şimdi hangi uygulamayı deneyebilirsiniz? Abone olun. Böylece bu yolculuğa birlikte adım adım devam edebiliriz. Şimdi pratik konulara geçelim. Bu varoluş arayışını günlük hayatta basit, tekrarlanabilir hareketlere nasıl dönüştürebiliriz? Uzun ritüellerden veya ruhani performanslardan bahsetmiyorum. Kalbi hatırlamaya eğiten mikro uygulamalardan bahsediyorum. Öneri kısa, bir kahve molası ile bir randevu arasında gerçekleştirilebilir. Küçük tutarlılık, birikmiş dönüşüm. üç dakika boyunca bilinçli nefes alıp vermeyle başlayın. Omurganız dik olacak şekilde oturun. Dörde kadar sayarak nefes alın. iki saniye tutun. altıya kadar sayarak nefes verin. Nefesinizin vücudunuzu sabitlemesine izin verin. Her nefes veriş gerginliği ve aşırı düşünmeyi serbest bırakmak için bir fırsattır. Zihniniz dağıldığında, ki dağılacaktır, yargılamadan fark edin ve nefesinize geri dönün. Bu geri dönüş varoluşun kasıdır. Ardından kısa bir zikir yapın. Sizin için Tanrı, varoluş veya hatta huzuru temsil eden bir kelime veya kısa bir ifade seçin. Bu zihinsel olabilir, fısıldanabilir veya alçak sesle söylenebilir. Bunu nefesinizle ritmik bir şekilde bir veya iki dakika tekrarlayın. Sonuçları düşünmeyin, tekrarın açılan bir yolun ritmik vuruşu gibi olmasına izin verin. Önemsiz bir rutini mikro bir ritüele dönüştürün. Ön kapıyı açmadan önce basit bir hareket yapın, elinizi göğsünüze koyun, derin nefes alın ve bir niyet hatırlayın. Bugün bilinçli bir şekilde yürüyeyim. Bunun gibi küçük noktalar tüm günü yeniden yönlendirir. beş dakikalık tefekkür dolu bir okuma ekleyin. Bir ayet, manevi bir ifade veya bir sufi üstadından bir özdeyiş seçin. Yavaşça okuyun, satırı tekrarlayın, kelimelerin aklınızdan çok kalbinize işlemesine izin verin. Ego ilerlemeyi ölçmek istediğinde nezaketle karşılık verin. Yakınlık kanıtlanmaz, geliştirilir. Eğer bir hafta boyunca sabah beş dakika ve akşam beş dakika pratik yapabilirseniz, zaten dönüştürücü bir sürece girmiş olacaksınız. Eğer bu size de hitap ettiyse, bu gönderiyi beğenin. Bu basit bir jest olup daha fazlasını istediğimizi gösterir. Ve yorumlarda bana söyleyin, bu hafta hangi uygulamayı denemeye hazırsınız? Bu içsel haritanın sonraki adımlarını takip etmek için abone olun. Kritik bir noktaya geldik. Bu sufi öğretilerini, zikir, teslimiyet, sessizlik, içimizdeki Tanrı varlığını yeniden canlandıracak günlük hareketlere nasıl dönüştürebiliriz? Uzun ritüellerden bahsetmiyorum. Gün boyunca kolayca ekilebilecek küçük tohumlardan bahsediyorum. Nefesinizle başlayın.
Uyandıktan sonra iki dakika ayırın, dörde kadar sayarak nefes alın, iki saniye nefesinizi tutun ve dört saniye nefes verin. Nefes verirken, içten içe birlikteliği sağlayan bir kelime söyleyin. Varoluş, Rab veya geleneğiniz için kutsal bir formül. Bu basit eylem bir zikirdir. Bedeni, kalbi ve hafızayı uyumlu hale getiren bir hatırlama. Sıradan anları mikro ritüellere dönüştürün. Kahve içmeden önce, arabaya binmeden önce, masada otururken, kendinizi merkeze almak için on saniyelik bir ara verin. Gözlerinizi kapatın, bedeninizin ağırlığını hissedin, bir an için kaygıya teslim olun ve içten içe sakince tekrarlayın. İşte buradayım. Bu jest, bir araya geldiğinde, yakınlığa giden bir yol açan küçük dikkat koridorları yaratır. Bilinçli bir sessizlik pratiği yapın. on beş dakikanızı tefekkürlü okumaya ayırın. Kısa bir pasaj seçin, bir ayet, bir pasaj, bir özdeyiş ve her kelimenin içinize işlemesine izin vererek yavaşça üç kez okuyun. Hemen anlamaya çalışmayın. İfadenin içinizde işlemesine izin verin. Bu, murakaba tutumudur. Kalbi şefkatle gözetmek. Yürümeyi de bir hatırlatıcı olarak düşünün. beş dakika boyunca amaçsızca yürüyün, adımlarınızla uyumlu bir şekilde varoluşunuzu dile getirin. Sufizmde, yürüyen beden hareket halindeki bir tesbih olabilir. Her adım, insanı Tanrı'ya yaklaştıran bir boncuktur. Direnç hissederseniz, kendinize karşı nazik olun. Ego bir anda ölmeyi reddeder. Yavaş yavaş teslim olur. Küçük zaferlerinizi yazın. Bir dakikalık sessizlik, tekrarlanan bir cümle, bir anlık sakinlik. Bunlar dönüşümün somut kanıtlarıdır. Bu öneri size hitap ettiyse, bilmem için küçük bir beğeni bırakın ve yorumlarda bana söyleyin, yarın hangi küçük uygulamaya başlayacaksınız? Bu tarz daha fazla düşünce ve egzersizi takip etmek istiyorsanız abone olun, bu içsel yolculuğa birlikte devam edeceğiz. Bu yolculuğun sonuna ulaştık, bu bir son nokta değil, içsel yolculukta bir dönüm noktası. İlk sahnelerde boşluğu, mekanik pratikleri, bizi uzaklaştıran dikkat dağıtıcı unsurları, Tanrı'dan uzaklaşma hissini fark ettiysek, son diyaloglarda kayıp yakınlığı yeniden keşfetmenin yollarını sundum. Sufizm kestirme yollar vaat etmez. Yavaş yollar, eski bir enstrümanı akort eder gibi ruhu arındıran varoluş egzersizleri önerir. Burada gördüğümüz harita basit ama derin, kalbi toplayan bir hatırlama biçimi olarak zikir, her görevi bir tapınağa dönüştüren tefekkür hali, gizeme yer açan egonun teslimiyeti ve gerçekliğin canlı sesini ortaya çıkaran içsel sessizlik. Önerilen uygulamalarda bilinçli nefes alma, gün boyunca yapılan mikro hatırat ritüelleri ve tefekkürlü okumalar, sihirli bir teknik yok, ancak incelikli bir sadakate davet var.
Günlük olarak tekrarlanan beş dakikalık dikkat, büyük, ara sıra yapılan jestlerden daha güçlüdür. Kendinize küçük adımlarla başlama izni verin. Bir dayanak noktası seçin, uyanınca nefesiniz dikkatlice okuduğunuz bir ayet, işler arasında Tanrı'nın adını mırıldanmak. Sabırlı olun, yakınlık, çiçek açmadan önce görünmez olan kökler gibi büyür. Gerektiğinde rehberlik arayın. Yaşayan gelenekler, her zaman size eşlik eden akıl hocaları ve topluluklar sunar. Açıkça belirtelim, amaç manevi bir performans sergilemek değil, algıyı dönüştürmek. İlahi varlığın günlük hayatın en sıradan yönlerinde bile var olabileceğini fark etmektir. Eğer herhangi bir direnç kalırsa, onu merakla kucaklayın. Eğer bir umut doğmuşsa, onu pratikle besleyin. Bu video sizi etkilediyse, lütfen küçük bir beğeni bırakın. Bu, mesajın diğer arayış içindeki insanlara ulaşmasına yardımcı olacak bir jesttir. Ve bana söyleyin, önümüzdeki günlerde bu uygulamalardan hangisini denemek istersiniz? Yorumlara yazın. Deneyiminiz birilerine ilham verebilir. Bu yollarda benimle yürümeye devam etmek istiyorsanız, kanala abone olun. Tanrı ile bu canlı yakınlığı geliştirmek için daha fazla düşünce ve egzersiz paylaşacağız. Bir sonraki sefere kadar.